Merhabalar hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün şöyle ilkbahar aylarına uygun güzel kelebekli çıtı pıtı bir tığ oyası yapacağız sizlerle. Oyam bu şekilde, tasarımı kendime ait olan bir oya. Şöyle hemen bir tane gülünü yaptım. Hem kolay hem gö- gösterişli, gayet de şık oldu kızlar. Kelebeklerimiz şöyle. Şuradan hemen yapımına geçelim. Şu taban kısmını buradan bir, iki, üç tane zincirimi çekiyorum başına. Bir kez doluyorum. Bir tane tığ battısı atlıyorum. İkinci tığ battıya batıp önce bir, sonraki, sonraki çıkarıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Yapmış olduğum dolguya bir, iki, üç, dört, dört tane bu şekilde battıktan sonra hemen yanındakine, yanındaki tığ battıya böyle batıyorum. Şimdi buradan bir, iki zincirimi çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane tığ battı ara mesafe <clears throat> bırakarak buradan bir zincir çekiyorum, dönüyorum. Son yapmış olduğum tığ battısının içerisine batıp buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çekiyorum. Bir tane tığ battısı atlayarak hemen yanına bu şekilde batıyorum. Buradan bir zincir çekerek dönüyorum. İki kere de çıkarıyorum. Başını iki kez sarıyorum. İkişer ikişer üç kere de çıkarıyorum. Tekrar iki kez sarıyorum. Üç kere de çıkardım. Şimdi bir, iki, üç kez sarıyorum.
İkişer ikişer çıkardım. Tekrar bir, iki, üç kez sarıyorum. Şimdi bir, iki, üç, dört kez sarıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört kez sarıyorum. Bu şekilde yaprağına buraya bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çekip hemen buraya <clears throat> dolgumu yapıyorum. Ve şöyle geriye doğru itekliyorum. Tekrar aynı yuvaya batıyorum. Yaprağımı şöyle biraz sıkıştırıyorum. Buradan hemen bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört tane <clears throat> zincirimi çektim. Şuradan sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Buradan hemen yedi, sekizinciye şöyle tığımı batıyorum. sekizinciye tığımı batıyorum ve buraya bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi dolgumu yaptım. Sık iğnemi yaptım. Tekrar yuvaya indim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört zincirimi çekiyorum. Şuradan sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedinin içerisine tekrar şöyle batıyorum. Buraya tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincirimi çekip aynı yuvanın içerisine iniyorum. Buradan bir zincirimi çekip hemen aynı şu taraftaki gibi buraya da bir tane yaprak yapacağım.
Evet, bu şekilde buraya bir tane daha yaprak yaptım. Hemen buradan iki zincirimi çekiyorum. bir, iki, üç tane tığ batısı yaparak uzaklaşıyorum. Tekrar üç zincirimi çekip başına sarıp bir tığ battı atlayarak hemen ikinci tığ battıya batıp bu şekilde aralarının çimini yapmaya devam ediyorum. Evet, şimdi <clears throat> yaptık bu şekilde. Şimdi şeyi üstünün kelebeklerini kuralım. Şuradaki zincirimi önce şöyle bir açayım. Şuradaki zincirin içinden battım, bir battım, iki tane battım. Buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çekerek dönüyorum. Hemen dibine batıyorum. Yanındaki yapmış olduğum sık iğnenin içerisine batıyorum. Tekrar dönüyorum. Buradan hemen buradaki yaptığım zincirin içerisine şöyle bir, iki, üç, dört, beş, beş tane yaptıktan sonra hemen bu kelebeği <clears throat> şuradaki yaprağın ucundan şöyle alıyorum. altı, yedi, sekiz, <clears throat> dokuz, on, on bir, on iki, on üç sık iğneyi yaptıktan sonra tekrar yuvaya batıyorum. bir, ikinciyi battım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çekiyorum. Dönüyorum, hemen dibine batıyorum. Yanına batıyorum. Tekrar dönüyorum.
Buradaki zincirin içerisine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç sık iğneyi yaptıktan sonra tekrar aynı yuvaya iniyorum. Aynı yuvaya indikten sonra buradan hemen bakın böyle bir tane ilmek alıyorum. Yanından bu şekilde bir ilmek daha alıyorum. Buraya bir sık iğne yapıyorum. Hemen yanına bir sık iğne daha yapıyorum. Buradaki ilmeklerimi bırakıyorum. Antenleri kelebeğimizin. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çekiyorum. Dönüyorum. Şuradan hemen dibine bu şekilde batıyorum. Dibinden şunları şöyle çekelim ki kayma olmasın. Dibinden battım. Tekrar buradan içimden batıyorum. İçinin <clears throat> şeyden battım. Yuvadan battım. Yanında sık iğne yapmadan bunu yuvadan battım. Tekrar buraya on üç tane sık iğnemizi yapıyoruz. Şurasını gevşek bırakmayın. Bakın gevşek bırakırsanız şurası yaptığınız sık iğneler sığmaz. Evet, sık iğnemi yaptıktan sonra hemen yanına geçip tekrar iki tane sık iğne yapıp tekrar on üç zincir çekiyorum. Pardon, dokuz zincir çekiyorum. on üç nereden çıktı? Hemen yanına battım. Bir kere daha yanına battım. Dönüyorum. Kızlar şuradaki ilmekler kaçmaya meyilli. Bu kelebekleri yaparken şu ilmeklere dikkat edin. Ya da şuraya ikişer zincir çekseniz daha iyi olur. Ben bir tane ilmekle taktım sadece.
Aynı şekilde buradaki zincirin içerisinde sık iğne ile dolduruyorum. on üç sık iğnemi yapıp tekrar yuvaya bu şekilde batıp iki zincir çekip bitir. Kelebeğin antenlerini yapalım. Şu anteninden şöyle tığımı battım. Buraya bir, iki tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Bir zincir çekip diğer ilmeği alıyorum. bir, iki, üç. İki zincir çekiyorum, bitiriyorum. Şimdi bunun ben tekini de yapayım yanına. Bunu da buradan şu yaprağın ucuna ekledim giderken. Kızlar bakın şu şurada ekli, şu da şurada ekli kelebeklerimiz. Tabii ütüsüz. Ütüleyince çok daha hoş olacak modelimiz. Bu şekilde gayet hoş ve güzel bir yapılabilir model. Kelebekler. İnşallah kızlar siz de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. Mutlu kalın. Allah'a emanet olun.